Denemeyen bir biz kalmıştık herhalde. O yüzden şöyle ufağından bir Dubai çikolatası deneme videosu olsun dedik. Tadını ben çok merak ediyordum. Zaten çikolata aşığı bir insanım.
Oy.
O yüzden şimdi sizlerle birlikte ilk defa, burada zaten bir markette de ilk defa görüyor yoktu.
Oy.
Şöyle çocuklara da miniğini aldık. Bu bizim deneyeceğiz. Böyle bu boy var yani. Yapacak bir şey yok. Al oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi Dubai çikolatası. Ya ne yapıyorsun?
Tam 3 katı.
<laughs> Tam 3 katı küçük.
Evet.
Yani küçük ama olsun. Yine de şimdi deneyeceğiz tadını en azından.
Küçük ama etkili.
Bilmiyorum tabii şimdi orijinali nasıldır, işte malum markalar da yaptı, onlarınki nasıldır.
Benim o.
Bu da böyle.
Malum markalar derken bizim üstümüze de mi yaptılar lan bunu?
<laughs>
<laughs> Bitiririm lan onları. Bitiririm.
Dur, evet. Baş açıyorum.
Malum marka ne demek? Eksik markalara şeyimiz yok bizim ha.
Niye?
Dur böyle.
Ben yemek istemiyorum.
Sen kır.
Tamam.
Hı. Kır bakalım.
Allah'ın da güzel ama bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? <laughs> Dubai çikolatası.
Ya hadi, hadi kır da yiyek.
<laughs> Bakın şimdi baba baba. Ananı.
Evet.
Ay vay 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 vay. Nasıl iyi?
Güzel duruyor. Güzel duruyor yani. Bence gayet iyi, evet.
Ha?
Gayet iyi duruyor. Alalım. Evet.
Ay.
Ben yiyeyim.
Yani Antep fıstıklı çikolatanın değil mi? Kremalısı gibi.
Gidin künefe yiyin dayı.
Benimkime bakın.
Tamam.
Benimkime bakın.
Sen de ye bakayım. Isır bakayım. Göster bakayım içini.
Hı.
Aa.
Güzel ama ben sevdim.
Kardeşim.
Çikolatayı seviyorum zaten. Çok güzel.
Boş iş bunlar, boş iş. Künefe yiyin. Katmer ya.
Şöyle dolgusu falan. İyiymiş arkadaşlar. Ben sevdim. Öyle sizlerle de denemiş olduk. Videolarımızın devamı için
Ha.
Bence ben bu köşeleri
yorum yapıp like atmayı unutmayın.
Evet.
Kanalımıza da lütfen abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Ayrıca
ben sevmedim.
Denememizi istediği şeyler var mı acaba yiyecek? Ben yiyorum.
evet, yemek üzerine de varsa onları da yoruma yazın.
Zaten kafamı çikolataladın lan.
Sonra Karadağ'da yaşayan takipçilerimizden bunu denemiş olanlar varsa onların da yorumlarını bekliyorum, fikirlerini bekliyorum.
Ne gülüyorsun lan? Hı?
Biz Karadağ'da bunu bulduk, bunu yiyoruz.
Hı.
Öyle. Hoşçakalın.
Ciao.
Sen ye. Isırdığı yeri ben yiyeyim.
Yok yemeyeceksin değil mi hepsini?
Heh.
Beğendin mi gerçekten çikolatayı? Yemin et.
Vallahi.
Nasıl, niye yemedin onu?
Ben çikolatasını çok sevdim. İçi sevdim.
Ne yeniden başlamış?
Kamera arkası. <laughs>